Evet, herkese tekrardan merhaba. Atatürk Olimpiyat Stadı'ndan sizlere sesleniyoruz. Artık maça çok az bir süre kaldı, saatler kaldı. Herkes bu maçın başlamasını bekliyor. Yavaş yavaş bordo mavili taraftarlar da stat etrafında toplanmaya başladı. İnanılmaz bir coşku var. Herkes tezahüratlarıyla takıma şimdiden desteklerde bulunmaya başladı. Büyük bir coşku var stat çevresinde şu anda. Biz de yakaladıklarımızla beraber röportajlar yapıyoruz ve sizlere aktarmaya çalışıyoruz buradaki coşkuyu, heyecanı. Dilerseniz şimdilik maça kısa bir süre kaldı. Muhtemel 11 ile ilgili bazı detaylar verelim. Bugün Trabzonspor'un kalede Uğurcan Çakır, defansta Meunier, Mendy, Denswil, Eren Elmalı, orta sahada Umut Güneş, Berat Özdemir, Enis Bardi, kanatta Visca, solda ise Fontas veya Trezeguet. Trezeguet'in biliyorsunuz bir sakatlığı vardı ancak hafta başından itibaren takımla birlikte çalışıyor. Trezeguet veya Fontas'ı tercih edebilir. Forvet'te ise Paul Onuachu ile sahaya çıkmasını bekliyoruz. Şimdilik aktaracaklarımız bu kadar.